Arkadaşlar herkese merhabalar. Volkan Manav ben. Bugün sizinle ne yapacağız? Bugün sizinle Reno beş Lite'ın hep beraber detaylı olarak incelemesini yapacağız. Tabii bu bumper kılıf olduğu için arkadaşlar telefonu gerçekten de koruyor. Özellikle kutu içinden, zaten kutu açılışını söylemiştim. Kutu içinden çıkan bu bumper kılıfı mutlaka mutlaka e, telefona takın. Öyle kullanın. Çünkü gerçekten telefon ekranı ciddi anlamda koruduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi şöyle söyleyelim. Reno beş Lite gerçekten de kendi fiyat segmentinde tam kafaları karıştıran bir telefon. Birçok insan abi bu telefon alınır mı alınmaz mı diyor. Şunu çok net söyleyeyim arkadaşlar. Telefon bir kere öncelikle tasarımıyla kesinlikle ama kesinlikle bir amiral gemisi telefonu aratmayacak yapıda. Özellikle bu fiyat segmentini çok fazla görmediğimiz arka tarafın cam olma durumu bu telefonda var. Bununla beraber yedi nokta sekiz milimetre falan kalınlığı da olmasıyla arkadaşlar bu telefonun inanın elinizde tuttuğunuzda böyle ya ilk anda elinize aldığınızda arkadaşlar böyle amiral gemisi bir telefon kullanıyormuş gibi hissedeceksiniz kendinizi. Kesinlikle ama kesinlikle telefonun en güzel yanlarından bir tanesi hem rengi hem tasarımı hem de malzeme kalitesi. Zaten baktığınızda Oppo genellikle Reno serisinde malzeme kalitesini en üst seviyelere çıkartan bir üreticiden bahsediyoruz. Telefon şu anda üç bin dört yüz T L seviyesinden satılıyor ve ben yanlış bilmiyorsam arkadaşlar bu fiyat segmentinde on iki ay taksitle falan da G S M operatörlerinden bulunabilecek bir telefon. Özellikle arkadaşlar bu telefon yerli üretim bir telefon olduğunu da belirtelim ve fiyatın gerçekten de şu anda oldukça başarılı olduğunu söyleyebilirim. Yani bu fiyat segmentinde alabileceğiniz en kaliteli telefon kesinlikle ama kesinlikle arkadaşlar OPPO Reno beş Lite oluyor. Peki abi sadece kalitesi mi öne çıkıyor telefon? Hayır tabii ki değil. Bence performansı da öne çıkıyor. Biliyorsunuz bu telefonda MediaTek Helio P doksan beş Yonga seti var. Bu Yonga seti açıkçası kafalarımızda böyle ya işte on iki nanometre acaba problem yaratır mı falan filan demiştik. Yaptığımız pil performans testinde Reno beş Lite gerçekten de yine bu üç bin dört yüz T L'lik telefonlar arasındaki en iyi performanslardan bir tanesini ortaya koydu. Şöyle söyleyeyim, ben bu telefon oyun testleri yaptım. Zaten biraz bunlardan da şu anda videolar getirmeye başlayacağım. Hem özelliklerden de bahsedeceğim. Özellikle P U B G'de ve Call of Duty gibi oyunlarda gerçekten de çok iyi işlere imza attı. Telefonun madem oyun, e, görüntülerini sizlere paylaşıyorum. Biraz teknik özelliklerinden bahsedeyim. altı nokta kırk üç boyutunda iki bin dört yüz bin seksen piksel çözünürlüğünde dört yüz dokuz P P I yoğunluğa sahip arkadaşlar AMOLED bir ekran var. Bu AMOLED ekran dört yüz otuz nits parlaklık gün içinde kullanıyor ama eğer güneş altındaysa sekiz yüz nits'e kadar da çıkabilen bir yapıya sahip. Söylediğimiz gibi MediaTek Helio P doksan beş Yonga seti var. Bu Yonga seti iki adet Cortex A yetmiş beş çekirdekten oluşuyor ve iki nokta iki gigahertz'ten çalışıyor. altı adet de Cortex A elli beş çekirdekten çalışıyor. O kümesi arkadaşlar iki gigahertz'ten çalışıyor ve gerçekten de PowerVR G M doksan dört kırk altı G P U'su da gördüğünüz üzere telefona kesinlikle ama kesinlikle çok iyi performans sağlamasını ortaya koyuyor. Bu telefonda yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza ve sekiz gigabayt da RAM var. Telefonumuzda dört bin üç yüz on miliamper pil gücümüz ve otuz watt'ta hızlı şarj desteğimiz bulunuyor. Biraz dilerseniz telefonun kameralarından bahsedelim. Zaten bunu tasarıma bahsedeceğim ama arka tarafta kırk sekiz megapiksel f bir nokta yedi diyafram değerine sahip bir ana kameramız var.
Bununla beraber sekiz megapiksel on altı milimetre f iki nokta iki diyafram değerine sahip geniş açı lensimiz var. Bir adet makro sensörümüz f iki nokta dört diyafram değerinde ve iki megapikselde yine derinlik sensörümüz var. Bu da iki nokta dört diyafram değerinde. Ön tarafta ise otuz iki megapiksel bir kamera var ve bunun da f iki nokta dört diyafram değerine sahip olduğunu belirtelim. Açıkçası çok başarılı bir orta segment telefon olduğunu söyleyebilirim. Yani Reno beş Lite gerçekten de hani Lite dediği telefon, Oppo'nun Lite dediği telefonlar içindeki en başarılı telefon olmuş kesinlikle. Hem ekranından çok memnun kaldım, hem performanstan memnun kaldım, sesinden memnun kaldım. Yani inanılmaz güzel bir telefon arkadaşlar. üç bin dört yüz doksan, üç bin üç yüz doksan dokuz T L özür dilerim şu an fiyatı. üç bin dört yüz T L'ye şu anda gerçekten de arkadaşlar alınabilecek en iddialı telefonlardan da bir tanesi olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Arkadaşlar benim şimdilik söyleyeceğim şeyler bu kadar. Şimdi ne yapalım? Telefonun tasarımına bir yakından bakalım. Arayüzde bazı göstermek istediğim şeyler var. Yüz tanımayı, parmak izi okuma sensörü, bunlar nasıl çalışıyor? Biraz buna bakalım. Gerçekten de göreceksiniz amiral gemisi telefonmuş gibi çalışıyor arkadaşlar. Zaten telefonu kullanıyorum. Kullanıcı deneyimi olarak bunu söyleyebilirim. Bununla beraber bir kamera arayüzüne şöyle bir yakından baktıktan sonra da bu telefonla çektiğimiz örnek fotoğrafları ve videoları sizlerle paylaşalım. Gerçekten buna şaşıracağınızı düşünüyorum. Çünkü telefon kesinlikle ama kesinlikle benim beklentilerimin üzerinde bir fotoğraf performansı oldu. Bakalım telefon bize ne sunacak? Hadi gelin tasarıma yakından bakalım. Arkadaşlar telefon tasarımına geldiğimiz zaman gerçekten bir kere öncelikle rengine aşık olacaksınız diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten de mükemmel bir rengi var arkadaşlar. Yani böyle yanar dönerli bir renk bu. Şunu söyleyelim, zaten Oppo renk konusunda her zaman için gerçekten de bize en iyi sunan markalardan bir tanesiydi. Yine bize en iyi sunuyor diye düşünüyorum. Bu fiyat segmentinde ayrıca bu arka tarafın cam olduğunu çok fazla göremiyoruz. Burada arkada bir cam bir yapı var arkadaşlar. Bu da telefonu gerçekten de oldukça kaliteli gösteriyor. Madem tasarımdan bahsediyoruz arkadaşlar, telefon yedi nokta sekiz milimetre kalınlığına sahip. Yani şu telefonu aldığınız zaman elinize gerçekten de amiral gemisi bir telefon kullanıyormuş gibi düşüneceğinizden adım kadar eminim. Telefon gerçekten arkadaşlar tasarımsal anlamda mükemmel. Resmen yanıyor telefon, yani çok net söyleyeyim. Telefon rengini de çok beğendim. Arka taraftaki bu yapısını da oldukça beğendim söyleyebilirim. Tabi arka tarafta en dikkat çekici şeylerden bir tanesi kamera yapısı. Şimdi şurada arkadaşlar bir adet kırk sekiz megapiksel f bir nokta yedi diyafram değerine sahip bir ana kameramız var. Hemen yanında sekiz megapiksel f iki nokta iki diyafram değerine sahip on altı milimetre odak uzaklığına sahip bir geniş açı lensimiz var. Ana kameranın hemen altında arkadaşlar iki megapiksel makro kameramız var. Bu da f iki nokta dört diyafram değerine sahip ve bunun yanında da yine burada arkadaşlar f iki nokta dört diyafram değerine sahip bir bokeh sensörü buraya yerleştirilmiş. Hemen şu alt tarafta ise arkadaşlar bilmiyorum ne kadar görünüyor şu anda ama yapay zeka desteği olduğunu gösteren böyle bir yuvarlak bir detay var. Sanki bu da kameraymış gibi görünüyor ama tabii kamera değil. Yan tarafta da led flash'ımızı görüyoruz. Bu arada arkadaşlar bu herhangi bir şekilde ses gelse de şu anda çizilme ile ilgili bir durumu kesinlikle ama kesinlikle yok. Bunu söyleyelim. Yani bir safir cam en azından burada kullanılmış ve dediğim gibi herhangi bir şekilde buna Böyle zarar veremiyoruz. Bunu herhangi bir şekilde çizemiyoruz arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Tabii ki aşağıda arkadaşlar şurada bir Oppo yazısını görüyoruz. Artık Oppo'nun bir imzası bu da. Oldukça da güzel görünüyor. Gerçekten arkadaşlar telefon tasarımsal anlamda tek kelimeyle muhteşem. Özellikle elinize aldığınız zaman yani çok kaliteli bir telefon tuttuğunuzu anlayabiliyorsunuz. Yan tarafta tabii ki burada arkadaşlar bir adet güç tuşumuz var. Sol tarafta ise arkadaşlar, sol tarafta ise arkadaşlar ses açma kapama butonlarını ve burada da sim kart girişimizi görüyoruz. Bakın şunu söyleyeyim. Yani iki tuş yapısı da oldukça güçlü ve herhangi bir şekilde hareket etmeyen, yani böyle bir sallama falan filan yapmayan güzel tuşlar. Üst tarafta ise arkadaşlar şurada bir adet gürültü engelleyici mikrofon var. Bu mikrofon video çekerken de ana mikrofon haline geliyor. Bu da bence güzel detaylardan bir tanesi. Alt tarafa baktığımız zaman burada bir adet hoparlör görüyoruz. Tabii ki tip C girişimizi, mikrofon girişimizi ve üç nokta beş milimetre kulak girişimizi de yine burada görebiliyoruz. Telefonun ön tarafında ise tabii ki burada arkadaşlar bir adet ekran içine gömülü otuz iki megapiksel selfie kamera var. Bu da f iki nokta dört diyafram değerinde ve gerçekten de çok güzel fotoğraflar çekiyor. Telefonu çok net söyleyeyim arkadaşlar. Üst taraftaki çerçeve ve yan taraftaki çerçeve yapıları tek kelimeyle muhteşem, bu fiyat segmentinin üzerinde bir performans sergiliyor tasarım anlamında. Alt taraftaki bu çene yapısı, yani artık hani bunlar için artık hani arkadaşlar bu çene yapısı için bir şey söylemek mümkün değil. Zaten bunda gerçekten de yine bu fiyat segmentine göre baktığımız zaman inceltilmiş bir çene yapısıyla karşı karşıyayız. Ben telefonu tasarımsal anlamda oldukça beğendiğimi çok net bir şekilde söyleyebilirim. Telefonu aldığınızda kesinlikle ama kesinlikle gerçekten de bir amiral gemisi telefon tutuyormuşçasına hissiyata kapılacağınızdan da eminim. Gerçekten telefon arkadaşlar tasarımsal anlamda beni oldukça fazla etkiledi. Bu fiyat segmentinde yani böyle kalın işte plastikimsi telefonlar da görmüştük ama Reno beş Lite başka bir seviyede. Arkadaşlar telefonumuzun parmak izi okuma sensörü ve yüz tanımanın nasıl çalıştığını size göstermek istiyorum. Hemen dilerseniz buradan hemen açalım. Gördüğünüz gibi parmak izi okuma sensörü oldukça hızlı çalışıyor. Şöyle de söylemek lazım. Bu fiyat segmentinde e, yani yan tarafa konulan parmak izleri de var. E, ama bu telefonda kesinlikle böyle yapılmamış. O yüzden zaten şunu demeye çalışıyorum. Hakikaten bir amiral gemisiymiş gibi bir hissiyat bırakıyor. Kesinlikle çok başarılı bir parmak izi okuma sensörü var. Ama zaten ona hiçbir şekilde gerek yok. Zaten yüzünüz dediğim gibi çok rahat bir şekilde tanıyor ve hızlı bir şekilde arkadaşlar açılıyor. Hatta hiç bekleme bile yapmıyor. Peki herkes soracak. Abi peki iyi güzel de maske olsaydı ne olacaktı diyeceksiniz. Hemen maskemizi takalım. Maskemizi takalım arkadaşlar. Şu anda evet şu an görüyorsunuz herhalde beni. Evet şu anda kapatıyorum. Gördüğünüz gibi hiç maskeyle beklemiyor bile arkadaşlar. Hızlı bir şekilde gördüğünüz üzere arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde telefon açıldığını çok net bir şekilde görebiliyoruz. Peki güneş gözlüğümüz olsaydı ne olurdu? Hemen bunu da takalım. Çünkü biliyorsunuz artık güneş gözlüğü de kullanıyoruz. Yaz geldi. Evet şu anda hemen bakıyorum ve yine arkadaşlar hiçbir problem olmadan gördüğünüz üzere hemen hızlı bir şekilde açılıyor. Peki şöyle yapmak istiyorum arkadaşlar. Bir de maske takalım. Bakalım işi daha da zorlaştıralım. Maske ve gözlükle açacak mı? Hakikaten çok zor. Ee, bunu algılaması çok zor ama yine de deneyeceğim.
Yok, o kadar da değil dedi. Şu anda biraz hafiften de başımı da çeviriyorum. Açar mı diye. Yok arkadaşlar, yani maskeyle e, ve gözlükle ikisini bir anda kullandığınızda maalesef e, çalışmıyor. Ama dediğim gibi ya güneş gözlüğüyle ya da maskeyle çok rahat bir şekilde telefonu kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Bence bu da oldukça güzel bir detay. Arkadaşlar arayüzde göstermek istediğim şeyler var. Şimdi bu telefon yani kutudan çıktığı zaman bu şekilde çıkmıyor. Aşağıda navigasyon tuşları oluyor ve çekmece moduyla beraber geliyor. Ben bu şekilde kullanmıyorum. Birçok insanın da bu şekilde kullanmadığını bildiğim için bunları e, nasıl yapıyorsun diye soran da insanlar var. Hemen arkadaşlar size bunları göstermek istiyorum. Şimdi buradan çekmece modunu ayarlamamız için önce ana ekran moduna giriyoruz ve buradan ana ekran moduna girdiğimizde burada çekmece modunda normalde geliyor. Ama biz bunu standart mod olarak kullanıyoruz arkadaşlar. Tabii ki burada birçok seçenek var ama dediğim gibi hepsini tek tek anlatmak istemiyorum. Saatler sürecek çünkü video. Bununla beraber tabii ki bu navigasyon tuşları, aşağıdaki bu sanal navigasyon tuşları nasıl yok edeceksiniz? Hemen buradan arkadaşlar kolaylaştırıcı araçlara giriyoruz. Kolaylaştırıcı araçlarda navigasyon var. Normalde sanal düğmeler açık olarak geliyor ama siz bunu arkadaşlar her iki taraftan kaydırma hareketi yaptığınız zaman aynen benim gibi bu şekilde rahat bir şekilde kullanma imkanına sahipsiniz. Arayüzde göstermek istediğim şeylerden bir tanesi de şu. Şimdi bu telefonda Reno beş Lite'da oyun oynamak istiyorsunuz. Bakın yapmanız gereken şeyi gösteriyorum size. Hemen buradan ayarlara giriyoruz. Ayarlardan pile giriyoruz arkadaşlar. Ve pile girdiğimiz zaman diğer pil ayarları diye bir seçenek var. Bakın bu diğer pil ayarlarına girdiğimizde burada yüksek performans modunu seçmenizi size özellikle öneriyorum. Bunu seçtiğiniz zaman arkadaşlar işte işlemci o zaman tam yükte çalışabiliyor. Bununla beraber yapmanız gereken şey ise telefonun oyun alanına girmeniz ve oyun alanında bu dengeli mod yerine profesyonel oyuncu modunu seçmenizi size öneriyorum arkadaşlar. Bunu seçtiğiniz zaman telefon gerçekten de tam bir oyuncu telefonu haline gelebiliyor. Ve buradan oyunu açmanız sizin daha fazla F P S alabilmenizin de en önemli sebeplerinden bir tanesi olacak. Oyun oynayan arkadaşlara mutlaka mutlaka bunu öneriyorum. Arkadaşlar telefon dilerseniz biraz kamera arayüzünden size bahsetmek istiyorum. Çünkü gerçekten de dolu dolu bir kamera arayüzü var. Hemen yan tarafa geçtiğimiz zaman burada gece modumuz var. Ön tarafta gece modu ile fotoğraf çekilebilmesine olanak sağlıyor. Çok fazla sarsıntısı yapmazsanız gerçekten de gece çok çok güzel fotoğraflara imza atabilirsiniz. Burada video modumuz var. Bu çok güzel detaylardan bir tanesi. Bakın burada video modunda ön kamerada da arkadaşlar arka tarafın blurlu bir şekilde çekilebilmesini sağlayan bu özellik bu telefonun ön kamerasında da var. Hatta Oppo bununla da yetinmemiş. Bakın buraya bir de arkadaşlar Süper Stabilize Ultra Steady mod koymuş. Yani hem arka tarafın blurlu hem de titreme engelleme sisteminin aynı anda çalışabildiği bir sistemle karşı karşıyayız. Bu da yetmemiş arkadaşlar. Baktığımız zaman burada yapay zeka destekli bir modu kullandığımızda arka tarafın gördüğünüz üzere siyah beyaz olması ve ön taraftaki kişinin renkli olmasını sağlayan bir filtre de burada var ve bu filtre fotoğrafta değil arkadaşlar. Fotoğrafta da var ama gördüğünüz üzere videoda da var. Gerçekten de yani sosyal medya içerikleri yapan bir insansanız Kesinlikle ama kesinlikle çok fazla işinize yarayacak özellikler bu telefonda var. Tabii ki ön tarafta fotoğraf modumuz var. H D R modumuz tabii ki burada arkadaşlar otomatik olarak bulunabiliyor. Bununla beraber filtreleri de buraya koymuşlar ve zamanlayıcı da burada yine var. Eğer yüzünüzün pürüzsüz olmasını istiyorsanız arkadaşlar buradan bunları da ayarlama imkanına sahipsiniz. Yani sadece pürüzsüzleştirmek değil, daha ince yüz yapabiliyorsunuz. Gözlerinizi daha büyük yapabiliyorsunuz. Burnunuzu daha büyük ya da daha küçük yapabilme imkanına da sahipsiniz. Çenenizi ayarlayabiliyorsunuz. <laughs> Daha küçük yüz yapabiliyorsunuz kendinize ve rötuşlama imkanına da sahipsiniz ama saçma sapan <laughs> saçma sapan şeyler yapan insanlar var. Onlardan birisi olmayın. Bununla beraber burada tabii ki bir portre modumuz var. Portre modumuza girdiğimizde ve burada arkadaşlar efektlere tıklı, filtrelere tıkladığımızda yine burada ön taraftaki kişinin renkli ama arka tarafının siyah beyaz olduğu fotoğrafları da yine buradan çekebilme imkanına sahipsiniz. Daha fazla dediğimiz zaman arkadaşlar burada çift görüntü diye bir seçenek var. Hem ön kameranın hem arka kameranın aynı anda çalışabilmesi sağlanıyor. Timelapse yapabiliyorsunuz. Tabii ki panorama modumuz ön kamerada da var arkadaşlar ve etiketler diye de eğlenceli kendinize filtreler ekleme imkanına sahipsiniz. Bir nevi yani Oppo'nun sizlere sunduğu Snapchat diyebiliriz. Arka kamerada ne var diye baktığımız zaman hemen şöyle bir en başa gelelim arkadaşlar ve tabii ki gece modumuz var. Bakın gece modunda şöyle bir detay var. Burada arkadaşlar bir de tripod modu var. Bu tripod modunu kullandığınız zaman telefon kırk beş saniye falan uzun çekim yapıyor. Bunu mutlaka ya bir masaya sabitlemeniz lazım arkadaşlar ya da gerçekten de tripod koymanız lazım. İnanılmaz güzel fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Bunu belirtelim. Burada tabii ki geniş açı sensörümüz var. Geniş açı sensörde de arkadaşlar yine tripod modunu kullanabiliyoruz. Bu da yine Oppo'nun bize sunduğu yeniliklerden bir tanesi. Video modumuz var. Video modumuzda arkadaşlar tabii ki arka tarafta Ultra Steady mod yine çalışıyor. Burada fotoğraf modumuz var arkadaşlar. Tabii ki fotoğrafa geçtiğimiz zaman burada geniş açı sensörümüzü görüyoruz. iki x ve tabii ki beş x zoom da yapabiliyoruz arkadaşlar. Buradan on x zoom'a kadar da bunu çıkartabiliyoruz. Bunu da belirtelim. Yapay zeka desteğini arkadaşlar şuradan açıp kapatıyoruz. Yapay zeka desteğini mutlaka mutlaka kullanmanızı öneriyorum. Gerçekten de çekimlere ciddi anlamda katkısı oluyor. Yine tabii ki burada farklı filtreleri kullanma imkanı sahibiz. Portre modumuz var. Portre modumuzda tabii ki arka tarafın blurlanması, ne kadar blurlanmasını istediğinizi buradan kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Bununla beraber burada arkadaşlar filtreler var. Bakın bu filtreler oldukça güzel. Dinamik arka plan var. Neon portre var. Ve yapay zeka renkli portre modu da arkadaşlar bizlere sunuluyor. Dediğim gibi burada farklı farklı filtrelerle çok daha iyi bokeh fotoğraflar çekebilmenizin önü açılmış. Daha fazla seçeneğine girdiğimiz zaman yine çift görüntü burada da var arkadaşlar. Ağır çekim modu var, hızlandırılmış var, Pro mod var. Bu Pro modu eğer yani kullanıyorsanız, yani bununla ilgili bilginiz varsa gerçekten de çok iyi fotoğraflar çekebilirsiniz. Özellikle shutter süresi ve I S O dengesiyle ayarlayarak iyi fotoğraflar çekilebilir. Bunu söyleyelim. Ekstra H D diye seçenek var. Tabii ki bu kırk sekiz megapiksel fotoğraflar çekebilmesini sağlıyor.
Makro sensörünü buradan geçiyoruz arkadaşlar. Bunu belirtelim. Yani bu telefondaki o makro sensörü, söylediğimiz o makro sensörü buradan açmanız gerekiyor ki yakından fotoğraflar çekebilin. Burada metin tarayıcı diye bir seçenek de yine bizlere sunulmuş. Telefon kamera arayüzüyle bize bunları sunuyor. Benim telefonla ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Hadi gelin şimdi gündüz ve gece çektiğimiz örnek içeriklere yakından bakalım. Bakalım arkadaşlar Reno beş Lite bize ne sunuyor?